Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hesabımı inceleyeceğiz. İlk önce bir şey, hangi savaşçıları açıyorum ona bir bakın. Şu anda arkadaşlar ben aslında Meg'i açıyordum. Benim en sevdiğim karakterlerden birisi ise Meg. Ve Kenji'yi de çok seviyorum. Benim dayımda Kenji karakteri var. Ve belki Brawl Pass aldığımda da videoyu paylaşabilirim. Burada. Ben de aslında şu karakter Melody yani var. Ama oraya şimdi birazdan geleceğiz. Bir parama bakalım. Şöyle. Arkadaşlar aslında benim şu elmasım 12 değildi. Benim de 100 civarındaydı ama Melody'yi almak için pizza aldım ve pizzayı da Melody'ye harcadım. Bu yüzden 12 oldu elmasım. Şimdi savaşlarıma bakalım. Şöyle biraz şey yapalım. Darryl, Carl, Bone, Colette, Tara falan var. Böyle. Tam olarak 54 karakterim var. Aslında bu videoyu İngilizce konuşarak çekecektim ama şey şu oynada filan linçlersiniz diye yapmadım. Aşamam da şu şekilde. Şu bir ara şuraya geçiyordum ama dayım burada. Benim dayım bayağı bir pro. Şimdi isterseniz bir tur oynayalım. Aslında uzun zamandır Melody ile oynamıyorduk. Bence bu yüzden Melody ile oynayalım. Melody'yi seçiyoruz. Aşamalı oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Ama aşamalı oynarsak benim şeyim yani şey olmaz. Hesaplaşma oynayalım. Tek. Şu kalemi de koyalım. Şöyle biraz daha. Bakın Meg var arkadaşlar. Ben çok seviyorum Meg.
Don't mess me down.
Arkadaşlar, ben bu arada üşüttüm veya hasta oldum. Ay ay ay.
Stop till I reach the top.
Ay.
Remember my name. Yeah!
Arkadaşlar, öldüm. Kendi videomda rezil oldum. Çıkışa basalım. Rezil oldum. Çıkış.
Gonna rise to the top. Watch my enemies drop.
Şimdi böyle bir oyundu. Ta buraya kadar ben aslında şuradaydım. Şuradaydım. Dayım da beni bayağı oynayarak şuraya getirdi. Ve şu anda bunu şey yapıyorum. Ama bence artık bunu oynamak imkansız gibi, bu kutuları açmak benim için. Çünkü artık Buzz Lightyear kalktı. Ve bu yüzden bence artık şey yapılamaz.
교통사고.
Burada size bir öneri yapacağım mesela. Şöyle koyayım. Şöyle. Şimdi burada size böyle renklerle göstereceğim uyumlu filan. İsterseniz bir Bonnie ile başlayalım. Bonnie'de mesela şu şey uygun olabilir mesela, bu çikolata. Bu M harfi. Şu ejderha Bella'ya uygun olabilir mesela. Şöyle. Şurayı da değiştirelim. Biraz aşağı gidelim, alta yani. Şunu seçelim. Bakın. Çok güzel oldu. Mesela uyumlu bu. Burası altın, burası altın mesela. Ama şu bence pek uygun olmadı. O yüzden belki, ay, bunu değiştirmiyorduk ki. Bunu değiştiriyorduk. Bunu koyacağız. Buraya ise çikolata. Biri de uygun olur mu bilemedim. Evet arkadaşlar, şöyle oldu.
Bence çok güzel oldu. Ben videom bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.